Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neden rapler izlenmiyor onu araştıracağız ve ben birkaç sonuç buldum. Neden rapler izlenmiyor? Bak hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle ben size hemen bir göstereyim. Neden rapler izlenmiyor? Açıkça sorusunun cevabı yani rap'e başlamadan bak. Alper Çakır, İsyankar yirmi altı, enerji kesitleri, diss track artı on sekiz. Oğlum artı on sekiz şeyi millet niye izlesin değil mi yani? Ben olsam izlemem. Hatta hemen bir dinleyelim. Ha. Ben dinlemem açıkçası ya.
Ya! İsyankar yirmi altı. Yanımda Alper Çakır. Burası Arjantin.
Beyler şimdi diyeceksiniz burası Arjantin dedi Türkiye'de. Oğlum bak bu Serhat Biricik İsyankar yirmi altı adlı denilen bir kardeşimiz. Çok sevdiğim, videolarını çok güzel izlediğim bir abimdir kendisi. Saygım sonsuz ama neden Arjantin Records diyor? Arjantin bunun çekim stüdyosunun adı yani Arjantin Records. Şimdi diyenler olur bu gerizekalı şeye gitti. Biz hala niye Türkiye'deyiz? Hani diyenler olabilir. Çünkü onun çekim stüdyosu Arjantin Records yani. Rapler bakın bu yüzden izlenmiyor. Hem artı on sekiz sahneler çok içeriyor hem nasıl desem <clears throat> şu şeyleri var, bir bağırıyorlar. Ondan sonra işte değişik değişik giyiniyorlar. Açık ve kanatı zaten bir dakika iki dakikalık bir videoda zaten açık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.